Pro Gaming hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eren, ilk videomuzda karşınızdayız. Bakayım. Aa, sandık var, tamam. Evet. İlk videomuz bu. Kanalımdır. Onu bilin. Evet. Ben böyle diziyorum yani, farklı dizenler varsa dizsin, güvenmiyorum da. Sonuçta bilmem ne de çıkabilir. Sonuçta güvenmiyorum. Nasıl gideceğiz ona? Tam bak, tam kıyafet. Woohoo! Ana. Du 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 du. Düştü mü? Yok, düşmemiş. Ya Pepe beni yakalayamaz ki. Aha. Buldum. Yürü. Al gel gel hadi. Aha, evet. Evet, bu da benim. Aha, gel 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 gel. Gel gel gel. Ve iş bitirdim. Yaptım, başardım. Evet. Bir ana. Bu chat boş. Neden boş? Aha. Orada yol var. Hadi gidelim. Ay, ay, bir dakika. Az kalsın unutuyordum. Kim var? Kim yok? Kim var? Kim yok? Kimyon, kimyon. Ha, kimyon. Ha, adam orada. Geliyorum adam. Nerede? Nerede? Adam nerede? Adam yok. Adam yok. Allah rahmet eylesin. Adam bu gören var mı acaba ya? Ama online da değil tabii. Aha, oradaymış. Kırmızı şortlu orada. 8. Benim maaşımın arası bozuk. O yüzden yani 1 2 3 öyle gidiyorum. Ulan keşke yumurtam olsa ya. Yumurtam da yok. Seni nasıl halledeceğim bilmiyorum. Yumurtam da yok ki. Yani yumurtası bitti adam. Hadi gidelim. Ah, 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 ah. Adam. O şey. Aa, çocukmuş lan. Yazı. Olta atarmış. Olta da atarmış. Olta da, olta da, olta da. Olta da atarmış bak. Vuran PP beni yakalayamaz ki.
P P. Aha yukarı çıkıyor bak. Herkesin taktiği yukarı çıkmak. Onu bilin. Bilin onu. Ona. Oley! Yumurta geldi. Şimdi hepinizi öldüreceğim. Yumurtam da var. Çimmek istemiyorum. Ana varmış benim çocuğum. Bak şimdi bak bekle. Sen bana yaparsın onu. Ben sana yapamam mı? Şimdi ben bunu hep kırıyorum. Neden diye sorarsınız. Adam gelsin açmasın. Ama iki kişi kalmışız yani. Güvenmiyorum da. Aha adam düştü mü? Yok düşmemiş be. Düt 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 düt. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Ulan gel hele gel. Hadi Eren, hadi Eren. Hadi Eren. O kask geldi. Yumurtalarım da var. Kaskımızı da alalım. Yumurta ok falan geç. Inter Milan yani. Hoppala cuppala. Yine hoppala. Yine cuppala. Hadi. Ha ok da var. Oley. Yay. Gel gel gel. Çıktığı an vuracağım. Ay. Mouse mu bozuk la benim? Ha mouse bozuk. Mouse'a bir şey oldu. Heh, çalıştı. Geldi geldi. Bir dakika şöyle bir şey atalım. Bak kar topu yağıyor, bak bak kar yağıyor. Uy. Bak şöyle bir şey yaptık. Yine olmuyor. Vurduk mu? Vur. Vurduk mu onu? Vur. Bir de yumurtadan şey çıkıyor ya, ona şey olurum yani. Yani öyle değil. O manada değil. Hadi. Aha bir dakika geliyor. Geliyor, onu unuttuk. Geliyor. Aa, orada elmas mı var? He. <coughs> He, elmas kılıç yaparsın diye ama benim kazma da yok ya. Eren yapabilir miyiz? Lan nereye vuruyorsun sen? Eren düşün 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 düşün. Pepe beni yakalayamaz ki. Pepe beni yakalayamaz. E oyunu bitirmem lazım ama yeter ya. Böyle oyun sürmez. Oyunu bitirmem lazım. Hep gıcık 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 gıcık. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Aa! Bak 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 bak. Benim elmam vardı, ne yaptın he? Ne yaptın? Ne oldu şimdi? Benim elmam var. Elmam var. Aa! Duvar içinden geçti. İçinden geçeceğim dedi ve geçti.
Ha? Oh. Eren elmaya elmaya 8. Elmaya elmaya. Bu Golden Apple mıymış? Bir dakika. Bakayım neymiş? Golden Apple. Golden Apple. Ana! Bir buradan bir atlı geçti. Aha aha li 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 li. Ulan Meriş kargoli. Aha bak yine attı. Eren bir düşünelim şöyle. Atama P P B. Yakalayamaz ki. Deli deli. Deli. Yallah gel gel. Devam. Yallah gel gel. Gel hele gel gel. Yakalayamaz. Gel hele gel gel. Gel sen la gel. Bak koka keçi koka keçi gel koka. Ana ana ana. Koluna düştüm iyi ki. Tabii ben burada kalır mıyım? Ben seni yakalarım canım benim. Cicim benim cicim. Gel gel gel. Bu olta atıyor benim şeyim yayım da yok ya. Tabii biz atamıyoruz. Ben de yumurta atmakta zorluk bıraktın değil mi? Aha bitti. Vallahi bitti. Biz de yumurta atarız kardeş. Hepsi üstünden geçti. Buradan bir atlı geçti. Yolumuzu yüzümüz oldu. Gençliğime geri verse. Eren bana kazma lazım. Kazma. Kazma dedim. Kazma. Aha demir kazma. Uhu. Aa gel gel. Bekle demir kazmam da var gel. Ben oraya nasıl gidebilirim ya? Adam dur ana. Kazacağım ben. Demir kazma. Yakala ya hadi yakala. Ya hadi cuppala. Aa yakaladılar. Bebe beni yakala. Deli deli. Oo dakika kaç dakika oldu ya? Bak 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 bir de oltayı tut bana tutuyor ki ben nerede kaybolayım gideyim mi? Ya sinir oldum. Lan bak oğlum. Oğlum bak bak kaşınma oğlum gel. Eren hadi Eren hadi cıppala. Hadi buradayım lan hadi. Hadi. Hadi cıppala hadi. Evet kablo tut. Ya bir bitiremedin şu kazma şeyi ya. Bitti mi? Vallahi bitti, hadi yürü yürü.
Tü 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 tü. 8 Golden Apple. Ne oldu? Gel hele gel. Gel gel. Gel hele gel gel. Gel hele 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 gel hele. Kim yendi? Ben kazandım. Evet arkadaşlar, ben kazandım. Gördüğünüz gibi altta ben kazandım. Gerçekten ben kazandım. Gerçekten bak. İnanmazsanız inanmayın, bana ne. Çinmek istemiyorum. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Suyun altından bakıyorum size. Bay bay.